Merhaba değerli takipçilerim, değerli dostlarım. Bugün yine Ata CY silahımızın grupman testini yapmaya geldik arkadaşlar. Daha öncesinde 32 gram 6 numara yav fişeğiyle, yani sevdiği fişekle grupman testini yapmıştık arkadaşlar. Bu sefer ikinci sevdiği sterling 30 gram 7 numarayla arkadaşlar grupman testini gerçekleştireceğiz. Yani bu testi arkadaşlar takipçilerimin isteği doğrultusunda yani bu grupman testini gerçekleştiriyorum. Yorumlarda şunu ifade ettiler. Bu silahın düşük gramaj ince saçmayı sevdiğini ifade ettiler. Ve bu şekilde de bir grupman testi istediler. İnşallah bu takipçi dostlarımın isteği doğrultusunda arkadaşlar bu grupman testini gerçekleştireceğiz inşallah. 30 gram 7 numara. Normalde aslında 28 gramla bu grupman testini gerçekleştireceğim fakat av bayisinde 28 gram 7 numarayı bulamadım arkadaşlar. O yüzden 30 gram 7 numarayla testimizi gerçekleştireceğiz inşallah. Yani iyi bir güzel bir grupman testi olur diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, sözü daha fazla uzatmadan testimize geçelim inşallah. Bir numaralı şokla testimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Grupman testimize bir numaralı şokla başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir numara şok. Silahımıza takalım. Şokumuzu bir sıkalım şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Sterling 7 numara 30 gram arkadaşlar. Bakalım 30 gramda Ata CY silahımız nasıl bir sonuç verecek? Destekli bir şekilde arkadaşlar. Evet. Atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi saymaya gidelim arkadaşlar. Bakalım nasıl sonuç verdi. Bir numaralı şok.
Evet değerli dostlar. 30 gram 7 numara sterling 1 numara şokun grupmanı bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de sayalım bunu. Orta göbekte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Allah Allah. Muhteşem ya. 34 adet arkadaşlar orta göbekte. Evet, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 126, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31 başka nerede var? 31, 32, 33, 33, 34. Evet arkadaşlar. Şu orta göbeği baz alıyoruz. 50 santim 50 santim daire çapı içerisinde arkadaşlar. Kağıdımızın boyu 70'e 50 santim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sterling 30 gram 7 numarası saçmanın grupman test bu grupmanı bu şekilde arkadaşlar.
168.
168 mi?
Evet.
168 saçma isabet etmiş arkadaşlar. Evet, şuraya yazalım. 168 adet.
Çok güzel. Süper yani. Çok hoşuma gitti. Sterling'in grupmanı çok harikaymış arkadaşlar. Evet, şimdi 2 numaralı şoka geçelim. Evet arkadaşlar, 1 numaralı şokla atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi 2 numaralı şokumuzu takıyoruz arkadaşlar. Bakalım 2 numaralı şokun grupmanı nasıl olacak? Şu şekilde göstereyim. Silahımız boş. Evet arkadaşlar. 7 numara 30 gram sterling. Evet, şimdi atışımıza geçebiliriz. Bakalım nasıl sonuç verecek. Evet. Atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi gidip grupmanımıza bir bakalım arkadaşlar. Abi yalnız tapa kağıdı delmiş geçmiş. Allah Allah. Evet arkadaşlar. 2 numaralı şokun grupmanı da bu şekilde. Tapa da gelmiş buraya girmiş arkadaşlar. Ben böyle bir şey ilk defa böyle bir şey görüyorum. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi grupmanımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Göbekte 18 adet var arkadaşlar. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 130, 130, 131. Başka nerede var? Şurada sayalım. 132, 133. Evet arkadaşlar. 133, 134. Evet, toplamda tam 130, 134 tane saçma isabet etmiş arkadaşlar. 2 numaralı şokta. 134. Arkadaşlar 2 numaralı şokun grupmanı da bu şekilde. Güzel. Evet. Şimdi 3 numaralı şoka geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 2 numaralı şokuna atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi sırada 3 numaralı şok arkadaşlar. Şokumuzu bir değiştirelim. Evet, şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde tamam. Evet. 7 numara 30 gram arkadaşlar. Hı. Bakalım 3 numaralı şokta nasıl bir grupman verecek. ATC'ye silahımız. Evet arkadaşlar, atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi saymaya gidelim. Sanki Sterling'de daha çok iyi randıman verdi diye düşünüyorum arkadaşlar. Grupman testinde. Evet arkadaşlar. 3 numaralı şokun grupmanı da bu şekilde. 30 gram 7 numara arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Evet arkadaşlar. 13 santim 13 santim daire çapındaki daire içerisine kaç adet isabet ettiydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 adet saçma isabet etmiş arkadaşlar. Şimdi şuraları sayalım.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, başka nerede var? 2, 3. Evet, toplamda 103 adet saçma isabet etmiş arkadaşlar. 3 numaralı şokta. Evet. 3 numaralı şokun grupmanı da bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi 4 numaralı şoka geçiyoruz. Kapatıyoruz. Evet değerli dostlar. 3 numaralı şokun atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi 4 numaralı şokunu atacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç verecek 4 numaralı şokta. Evet arkadaşlar. 30 gram 7 numara. Evet arkadaşlar, atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi saymaya gidiyoruz. Arkadaşlar, bu Ata Arms CY Phoenix modelinin şokları 5 santim arkadaşlar. Normalde 7 santimde olanları var. 7 santimleri olsa grupmanı daha yoğun olur arkadaşlar. Elinden sökülüp takılanlar var arkadaşlar onlardan. Evet. 4 numaralı şokun grupmanı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Orta göbekte 19 adet saçma isabet etmiş arkadaşlar. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Evet arkadaşlar. 4 numaralı şokta 70, 71, 72. 72 adet saçma isabet etmiş arkadaşlar. Yani orta göbekteki 19 adet dahil olmak üzere arkadaşlar. Evet. Kaç adet dedim?
70.
72. Adet toplam. 4 numaralı şokun grupmanı da bu şekilde arkadaşlar. Güzel yani. Çok çok güzel bir grupman. Evet arkadaşlar. Şimdi 5 numaralı şoka geçiyoruz. Şu grupman kağıdını bir değiştirelim. Evet arkadaşlar. 4 numaralı şokla atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi en son şokumuz 5 numaralı şokla atacağız arkadaşlar. Bakalım 5 numaralı şokun grupmanı nasıl olacak? Evet arkadaşlar. 30 gram 7 numara. Evet, atışımıza geçelim. Mesafe 36,5 metre arkadaşlar. Evet, atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi bakalım sonucu arkadaşlar. Arkadaşlar çok büyüdükçe dağılımda çok şey oluyor yani. Yani 5 numaralı şok ekseri yani yakın kalkan hayvanlar için geçerli arkadaşlar. Yani bıldırcın gibi. Evet.
5 numaralı şokun grupmanı da bu şekilde. Evet arkadaşlar, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, orta göbekte 10 adet var arkadaşlar. Maalesef biraz daha hafiften de biraz rüzgar var. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. Evet arkadaşlar. 5 numaralı şokta 68 adet saçma isabet etmiş. Gerçekten de güzel yani. Arkadaşlar grupmanda 5 numaralı şokta da. Evet. 68 miydi?
68.
Tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu grupman testleriyle alakalı. Kanala abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki inşallah bir dahaki testte görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun.